Evet arkadaşlar, oda vlogumuzu çekiyoruz. Dışarıdan başlayacağız. Böyle bir manzara, bu arada kamerayı düşürdük. Böyle bir manzara, deniz, kum, güneş, arabalar da var arada, çaktırmayın onu. Karşıda binalar. Böyle bir dış manzara. Bu arada telefonun kamerası da biraz dandik, kusura bakmayın. Renkleri bozuk verebilir. Şu düşürdüğüm kamerayı da bir yukarı aldıktan sonra çekime devam ediyoruz. Şimdi burada bilgisayarımız. Benim en çok zaman geçirdiğim kısım burası oluyor. Direkt ekipmanlara geçelim. Siberia V2, Zowie EC2 farem, üst kısmındaki kauçuk soyulduğu zaman, daha doğrusu ben bilerek soydum. Altındaki plastik tabakayla daha güzel, daha hoş bir his veriyor bana ve o şekilde kullanıyorum. Kendime özel bir mouse. Klavyem dandik arkadaşlar. Mekanik falan değil ama iş görüyor. Bu da mousepad'imiz, SteelSeries Quick Navi Edition. Bunları ben yaklaşık 4-5 yıldır kullanıyorum. Çok da memnunum, çok da alıştım, çok da güzel, çok da süper. Şu monitör yeni, bir yıl olmadı daha alalı. 75 Hz. O da işimi görüyor ama tabi 120 ile 144'ün yerinde tutmaz. Burada peçetelerimiz, altında da canavarımız mevcut. Dış görünüşüne bakmayın. İçinde tam bir canavar yatıyor arkadaşlar. Böyle hoparlörler, sesler, mesler, arkada kablolar karışık işte. Bildiğiniz klasik bir bilgisayar arkadaşlar. Bu koltuğumuz yeni geldi dün. Gayet güzel, memnunum ondan da. Halı, gördüğüm bir halı, bir adet. Şurada yatak mevcut. Ondan sonra şurada bir çöp kutusu. Hemen arkasında sehpayı görüyorsunuz zaten. Hani çok gereksiz, hatta hiç gereksiz bir şey yok odada. Tamamen bana özel sade bir oda açıkçası arkadaşlar. Şurası bir adet dolap oluyor. İçini açarsak aslında pek mantıklı bir hareket değil ama çünkü üst kısım biraz sakat. Burada böyle kıyafetler falan. Burayı açmak istemiyorum. Evet, açmayacağım. <laughs> Şimdi şurada müzik seti görüyorsunuz. Tarihi eser kullanılmıyor. Zaten o süs olarak duruyor orada. Altında ıvır zıvırlar. Bu şekilde her türlü malzeme mevcut. Şuraya girersek çıkamayız arkadaşlar. Sadece burada bir adet bozuk para kutum var. Gördüğünüz üzere zenginim.
Islak mendil vazgeçilmez zaten. Televizyonu da pek kullanmıyorum. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Odada başka söylemem gereken özel bir şey yok açıkçası yani. Bu kadar sade, net. Sadece gerekli olan şeyler var. Şöyle genel olarak görüntüsünü de göstereyim. Bu bir adet falaka odasıdır arkadaşlar. İzlediğiniz için, paylaştığınız için, beğendiğiniz için teşekkür ederim. Twitch kanalımıza da bekleriz yeni gelenleri, yeni bizimle karşılaşanları Twitch TV, twitch.tv/falakatv adresindeyiz. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.